Sonları da M T S K sınavlarında motosiklet ehliyeti veriyorum.
Şeyi çok bilmiyorum. Ben iki bin onda aldım ehliyeti.
Şeyi eklediler.
iki bin ondayken ben şöyle bir gittim geldim. Bir de böyle e, çok ufak bir e, slalom yaptık. Bir sekiz yaptık. Hayırlı olsun dediler.
Şimdi A bir, A iki ve A var.
A bir, A iki. Sola sinyal verip sağa mı yanaştı? Merhaba arkadaşlar. Bu hafta geçen haftanın devam videosu olarak G S X sekiz R'la birlikteyiz. Yanımda Halil Hocam var. Onunla da bizim Özkan abilerin olduğu bu Kawasaki'leri çektiğimiz arkadaş grubundan tanışıyoruz. Kıvancı'nın, Özkan abinin olduğu. Bayağıdır bunu çekmek istiyorduk zaten. Bugüne nasip oldu. Anca fırsat bulabildik. İşte havaların el vermesi ya da hepimizin işinden gücünden dolayı. Bakalım inşallah güzel bir şeyler çıkarabileceğiz. Bu şekilde incelemelerin devam edebilmesi için en azından bir abone olup e, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. bin abone hedefi var. Ufak ufak da oraya yavaş yavaş gidiyoruz. Desteğinizi bekliyorum. En azından böyle daha iyi mikrofon, daha iyi bir kamera edinebilmek açısından. Şimdi ben Halil Hoca ile bu videoyu çekmeyi çok istiyordum. Çünkü ben motora hani yüz yirmi beş cc kardeşimin motoru vardı, arkadaşlarım vardı ama kendi sahip olduğum ilk motor sekiz yüz cc bir Yamaha Fazer sekizdi. Halil Hocam da P C X almaya gidip bu motorla döndüler. <laughs> Özgür Hocam'la birlikte. Halil abi, sen bir kendinden bahset isterim.
Evet, böyle bir maceramız oldu. Öncelikle ben kendimi tanıtayım. İsmim Halil. Psikolojik danışmanım, rehber öğretmenim. Bir okulda, devletin bir okulunda müdür yardımcılığı yapıyorum. Aynı zamanda hafta sonları da M T S K sınavlarında motosiklet ehliyeti veriyorum. Biraz da benim motosikletlere sevdalanmamın, yani aslında çocukluktan beri bir sevdamız var ama hep böyle ailelerden engellemeler, babamızın işte yok demesi, işte falan filan derken motor sürülmemize böyle izin verilmedi.
Motor sürmene izin vermem.
iki bin on altıda mı on yedide işte ehliyet hep sınava giderken dedim hadi şunun ehliyetini bir alayım. O zaman sürücü kursunun bir tane dört silindirli bir Yamaha'sı vardı. X C altı diye.
Çok güzel.
O motor bende bir kaldı. Onu da öğrendim. Ondan ehliyeti aldım. Sonra ehliyet sayfam kapandı. Motosikleti almaktan vazgeçtim. O zaman iki bin on altıda aldım.
Kaç yılında aldın? iki bin on altı.
O zaman hatta Honda'nın e, dört silindirli e, C B altı yüz elli F diye bir modeli vardı. Onu almaya kadar da gittim. Sonra direkten döndük, almadık. O gün bugündür motosiklet sayfasını kapatmıştık aslında hayatımızda. Böyle bir e, dedik ki yeter işte arabalarla idare ederiz. Benim eşim de öğretmen aynı zamanda. Hani iki arabalı olmaktansa bir araba bir motora ben böyle dönmeyi çok istedim ama olmadı. Kısmet bugüneymiş.
Nasip bu zamanaymış.
Sonrasında da dedim ki işte bu duyuyorum motosikletler çalınıyorlar, ediyorlar. Dedim hani çok da beni yormayacak.
E, makul ücretlerde bir motosiklet alayım. Benim her ihtiyacımı görsün. Böyle eve gideyim, geleyim, bırakayım. Bizim de burada bir öğretmen arkadaşımızın P C X'i var Fatih Hoca'nın. Hı hı. Ondan da çok böyle etkilendim.
Beyaz P C X'im var.
Beyaz P C X'i var bir tane.
Fatih Hoca beyaz P C X'i ben sattım abi.
Öyle mi? Senin verdiğin P C X var.
<laughs> Fatih Hoca ben P C X'i aldım. altı yüz kilometre kullandım. Ya bu çok bana göre değilmiş dedim. Hatta ben Fatih Hoca'ya arka çantalı sattım. O zaman bayiler çok böyle kara borsa sattığı için. Ben aldığım fiyata Fatih Hoca'ya sattım. Fatih Hoca motorun arka çantasını orijinalinde sanmış.
Evet.
Bana anlattığı hikaye. Arka çant- sonra demişler ki ya abi senin modeli yenileyelim. Aslında aynı model, aynı motoru. Arka çantalıyı almışlar. Çantasız vermişler. O tabii işlem bitince ya bunda çanta yok muymuş deyip sonradan fark ediyor.
Evet.
Bana söylüyor ya Burak dedi ben böyle yanlış bir şey yaptım, çanta gitti diye.
Sonrasında o motoru satıp yeniden bir tane daha aldı. iki bin yirmi iki miydi o? yirmi üç müydü o?
Benim ona verdiğim yirmi ikiydi, o yirmi üç aldı sonra işte.
yirmi iki idi. O, so-, o sonra hatta o motoru bir ara benim adıma noterden aldı. Sonra onun satışını yaptı. Çantası gitti zaten. O esnada yirmi üçünü sonra sıfır aldı bir daha. Onu hala kullanıyor. Hala onunla geliyor gidiyor. Yani motosiklet maceramız, e, ehliyet verirken çok etkileniyordum. Orada M T sıfır yediler, işte sürücü kurslarının diğer motorları, e, böyle hoşumuza da gidiyordu ama ben böyle demek ki içimde varmış bunun şeyi. Sonra bizim Özgür Hoca'yı biliyorsun. Özgür Hoca ile beraber motosiklet almaya karar verdik. Ben şimdi sonra P C X'ten dedim acaba Forza mı alsak? Sonra scooter'dan döndük Naked'lara. İşte Hornet baktık. O <laughs> dedi ki R C üç yüz doksan K T M'nin bir motorunu söyledi. Karşıya gittik bir gün ona baktık falan. Dedim ben bunları süremem dedim. Bunlar dedim böyle hani tabii bir şey geliyor, gözümü de korkutuyor.
Büyük motorlar gibi.
Sonra e, biraz daha fiyat incelemesi şey yaparken benim aslında ayırdığım bütçe böyle yüz elli bin lira gibi paraydı. Dedim ki yüz elli liraya da işte P C X geliyor. Alırım Fatih Hoca'yla beraber gider geliriz.
Nakit nakit alırım, borca harca girmem.
Tabii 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 borç harca girmem. Ardından işte bu Suzuki böyle bir inceledim, bir iki e, baktım. Sonra e, Nursal hocamız var. <laughs> Onun Batuhan Motor'da e, arkadaşları. Onlar da şey yapınca, vesile olunca, Özkan da almışken iyi bir motor al deyince buna gittik abi. O yüz kırk bin lirayı ıvır zıvırı, trafik sigortası şeyini peşinat gibi verdik.
Peşinat gibi verdin.
dört yüz bin lirayı da bize on iki taksit yaptılar.
Bunu kaça aldın sen şimdi? Tota, toplam beş yüz kırk, dört yüz bin, on iki taksitli e,
İşte beş yüz kırk bin lira gibi bir paraya mal oldu işte aşağı yukarı. on iki taksitle ama onun şeyine vurdum mu, valörünü hesapladığın zaman biraz ekonomik oldu ama hani bu fiyata böyle bir motor yoktu yani. iki bin yirmi dört yirmi sekiz Kasım'da mı?
benzeri.
O civarda aldık.
Hı hı. Kasım, Kasım sonuna doğru.
Son işte son motordu bu.
Zaten bu sondur herhalde. Bayide başka kalmamıştır o zaman.
Bayide kalmamıştı. Son bir tane sekiz X R kalmıştı. O da buydu.
Kadir'in bahsettiği kampanyalar Eylül'de başladı.
O orada ben almadım.
Ekim, Kasım'da bitirdiler motorları.
Tabii, tabii. O şekilde bize nasip oldu. Ama işte ilk tecrübem, ilk bindiğimde de ben getiremedim motoru.
Aa. Ha, kullanmak istemedin.
Kullanmadım, kullanmak istemedim. Yani kullanabilirdim ama Özgür Hoca'ya rica ettim.
Getiremedinden ziyade.
Dedim hadi gidelim beraber.
Hı hı.
Arabayla gittik. O motorla geldi. Ben onu arka arabayla takip ettim falan.
Kendi motorunu arkadan izledin.
Tabii ilk bindiğim zaman da hemen biner binmez stop ettim ben bu motoru.
<laughs> Peki şey çok garip geldi bana.
<laughs> Heyecandan.
Sen şey dedin. Ehliyet veriyorum dedin.
Sen motosiklet sınavlarında
Sınavlarında, şimdi M T S K sınavlarında Milli Eğitim Bakanlığı düzenliyor sınavları.
Hı hı.
Bakanlığın sınavlarında bizler öğretmen olduğumuz için hı hı. başvuru yapıyoruz. Hafta sonlarına bize görev çıktığında da ehliyet veriyoruz sürücü adaylarına.
Ama yani bir motosiklet kullanmayı bilmeden motosiklet ehliyeti vermek, ha biliyorsun, aktif kullanmıyorum diyorsun.
Hayır, kullanmayı biliyorum zaten. Biliyorum zaten. Aktif kullanmıyor. Aktif kullanıcı değil.
Aktif kullanmıyorsun. Anladım.
Yoksa olmadan zaten veremeyiz. Orada zaten pistimiz var.
Anladım.
Pistte yapılan belli başlı çalışmalar var.
Hı hı.
Onu zaten e, biliyor herkes, bilmeyenleri.
Hı hı. Zorlaştı mı artık? Şeyi çok bilmiyorum. Ben iki bin onda aldım ehliyeti.
Şeyi eklediler.
iki bin ondayken ben şöyle bir gittim geldim. Bir de böyle e, çok ufak bir e, slalom yaptık. Bir sekiz yaptık. Hayırlı olsun dediler.
Şimdi gene bunlar var. Ekstraları da var. İşte slalomla başlıyorsun. Ardından sekiz çiziyorsun. Sonra bir U dönüşü eklediler. Sonra işte düz çizgi, engelden kaçma, ani duruş falan. Ee, bunları yaptıktan sonra da adayları biz trafiğe çıkartıyoruz.
Ha, trafik sonradan eklendi.
Trafiğe de bir yirmi dakikada trafikte, aktif trafikte dur kalk, işte sinyallerine falan, yol tutuşu iyi mi onlara bakıyoruz. Hata yapmıyorsa adaylara ehliyetlerini veriyoruz. Sonra da motosikletlerini almaya gidiyorlar.
<laughs> Ya da önce motoru alıp sonra ehliyet almaya geliniyor.
Ya da öyle, öyle de yapabiliyorlar. Evet, ikisi de olabiliyor maalesef.
<laughs> Benim kardeşim e, o bahsettiğin e, trafik şeyinde kaldı mesela. Kendi motoru vardı. Biz işte Y B R yüz yirmi beş almıştık. İşte ekipmanı bu, hatta onun hala onu ilk aldığımız ceket, ben on sene oldu herhalde. Aynı ceketi kullanıyorum.
Güzel ama hala hala çok şık, çok güzel.
Hala taş gibi. Gayet biliyordu. İşte tabii kendine çok özgüvenle giriyor. İşte kapalı alan parkurunu yapıyor. Trafiğe çıkıyor. Dur tabelasını görmeyince bu döndüğünde ya ben geçtim mi diyor. Kaldın diyorlar. Bir kere daha girdi. O da mesela şey doğrudan A iki olduğu zamanlarda aldı. iki bin on beşte aldı o da. Şimdi bir de o da değişti. A iki var.
A çıktı. Şimdi A bir, A iki ve A var.
A bir, A iki.
A olduğu zaman tüm motosikletleri kullanabiliyoruz.
Hı hı.
A ikide sanırım altı yüz elli C C'ye kadar e, ya da onun bir şey torkları var.
Kilowatt olarak bir sınır vardır.
Kilowatt olarak da bir sınır var. Onu bak, bakıp yazarsın istersen altı.
Hı hı.
Tam ben de bilmiyorum.
Bildiğim kadarıyla şey otuz beş kilowatt. E, Bu hatta M T sıfır yedilerin otuz beş kilowatt'a düşürülmüş versiyonları falan var.
Evet, otuz beş kilowatt.
Ya birçok motorda var.
O, o M T sıfır yedilerle A ehliyet grubunu veriyoruz ama. Onlar
Yok işte o şey normalde A'ya giriyor.
evet.
E, onun bir de böyle otuz beş kilowatt'a o sınıra çekilmiş versiyonları var.
Olanları var. Onun işte Honda'nın bir iki modeli çıktı onlardan A iki ehliyetine uygun.
Hı.
Yani adaylar daha on...
A bir ne oluyor?
A birde on altı on yedi yaş grubunun yüz yirmi beş yüz elli C C'ye kadar küçük küçük ilk başlangıç motorları.
Hı, ilk. İlk başlangıç motorları.
İlk başlangıç motorları.
Güzel. Yani bunun tam detayını ben de bilmiyordum. Güzel oldu. Sonra bu motorla ilgili abi.
Şimdi bu motorla ilgili benim öncelikle bunu söyleyeyim.
İyi.
Benim toplam motordaki kilometre tecrübem herhalde üç bin üç bin beş yüz falan olmuştur şu ana kadar. Bunu da bir iki bin kilometre yaptık. X C altıda bir yedi yüz sekiz yüz yapmıştı. Bir de işte arkadaşların motorlarıyla falan derken öyle çok aslında iyi bir sürücü değilim. Evet, on yaşından beri araba kullanıyorum ben. Ee, sağ olsun babam bizim ailede şoför olduğu için erken yaşta araba kullanmaya başladım.
Hı hı.
Şimdi trafik bilgisiyle ilgili bir sorun yaşamadığımdan ve o trafiğe çok iyi hakim olduğumdan bir de güçlü bir motor almak istedim.
Buradaki gaz pedalı benim elimde.
Ya en önemlisi o.
Ben bunu on beygirde kullanıyorum, kırk beygirde kullanıyorum. İşte seksen üç beygir zaten. Düzlüğü buldum mu bazen gazlayasım geliyor ama iki çocuğumuz var. İşte kaporta biziz diyorlar ya. <laughs> Genelde basmamaya çalışıyoruz. Ben çok risk yapmamaya çalışıyoruz. Ama ben bu motoru aldığıma pişman değilim. Bunu aldıktan sonra trafikte gezdiğim zaman yani her dört beş motorcudan bir iki tanesi durup abi motorun çok güzelmiş, motorun çok, çok dikkat çeken bir motor anladığım kadarıyla. Dışarıdan böyle izleyenler hoşuma gidiyor tabii böyle şeyi de duymak. Ve benim o P C X Forza hayranlığım bu motoru aldıktan sonra öldü. Sanki onu böyle bir gömdük.
<laughs> Onlar şey bunu alana kadardı.
Yani şu an yani şimdi onlara baktığımda beğenmiyorum bile.
<laughs>
Eskiden ha ne kadar güzelmiş falan filan diyordum. Şimdi yok abi. Hani kendi motorumdan başka işte bizim bu Özkanların, Kawasaki'ler falan filan onlar bir tık hoşuma gidiyor ama onlar da tabii daha
Ya şimdi o zehir gibi hep böyle sahip olduğun e, yukarıya gitmeye çalışıyor.
evet.
Aşağısına dönüp bir daha bakmıyorsun.
Bakmıyorsun. Allah herkese dilediği gibi gönlüne göre olan nasip etsin inşallah.
İnşallah.
Kazasız belasız herkese binmeyi sağlasın.
Nasip etsin.
Evet. Motorla ilgili de yani ilk bindiğimde korkmuş muydum? Korkmamıştım ama biz bunu rodaj yaparken Z X altı R'la Özkan'ın motoruyla beraber yapmıştık şeylerini. İlk Çatalca'ya taraf gittik menemen yemeye. Orada bir de rüzgar vardı. İşte yüz yüz onla falan gidiyoruz. Ben de böyle acemi acemi. Böyle rüzgardan etkilenince ya dedim ne oluyor, ben motor kullanmayı mı unutmuşum falan diye böyle bir endişem oldu, korkum oldu. Sonra durunca ondan sonra Özgür deyince ya yok çok aşırı rüzgar vardı normal falan deyince. Alıştık yani öyle, ondan sonra da bir daha hiç altımızdan eksik etmedik. O gün bugündür biniyoruz.
O gün bugün biliyorsun.
Hiçbir kaza tehlikesi bir şey yaşamadım ama risk de yapmadım. Yani ben
Ya buradan şey anlıyorum ben. Ben de öyle kullandım bu arada. Sen şimdi bunu aldın ama bu seksen beygir diye bir anda öyle gaza asılmadın. Sen aslında kendini tarta tarta, alıştıra alıştıra, motoru öğrene öğrene.
nasıl? Tabii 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 tabii.
Yani
Yani emniyet şeridinde ben skuterlara yol veriyorum bu motosikletle. Veriyorum yani bazen geçsinler diyorum.
çünkü şey
Ben diyorum risk yapmaya gerek yok.
ya orada şey kıstas yani e, işte soranlar oluyor. Bununla başlanmış. Şuna. E, aslında e, başlanmaz denecek bir şey yok.
Başlanır.
Ama başlamak için sen gerekli yerde misin? Sen buna uygun musun bununla başlamaya?
Bu çok doğru.
Yani sen trafiği şimdi e, ben de motora başladım sekiz yüzle başladım ama ben de trafiği biliyordum.
Evet.
Ben de arabada ben işte on sekiz yaşında ehliyeti aldığımda Bodrum'dan Trabzon'a tek şoför arabayla durmaksızın olasa yola gittim. Kamyonların, otobüslerin arasından, acemi sürücülerin arasından. Yani o yaştayken bile sürekli o yolu gide gele. İşte İstanbul trafiğinde, Bodrum trafiğinde, Trabzon trafiğinde. Yani çok farklı farklı yerlerde süre süre kim benim üzerime kırar, kim beni görüyor, kim beni görmüyor bunları e, hesaplayabiliyordum.
Hesapla hesapla.
Ya da nereden geçerim, işte kim sağa döner, sola döner. Çünkü ben izliyorum bazı e, motor kazaları videolarında. Ya adam o kadar bilmiyor ki trafikte ne olduğunu.
Yani sağdan gidiyor. Tamam, biz de gidiyoruz. Ama ben bir araba döneceği zaman anlayabiliyorum. Bunu anlayamayan adam affedersin de yani yüz yirmi beşlikle de o kazayı yapar. Bununla da yapar.
Zaten buradaki o demin konuştuğumuz A bir, A iki, A ehliyet grubunun verilme yaş sınırı şey bunu, bunun amacı bu zaten.
Amacı da bu.
Şimdi ben on yedi on sekiz yaşında bir insan olsaydım bu motorla belki şimdiye kadar kaza yapmıştım.
Öğrenebilsinler. Tabii yani bu da şey de var.
Ya başlamamam gerekirdi. Bunu yani de biraz da yetenekle de alakalı ama yani ben hiçbir şekilde risk yapmayıp tamamen boşluklarda, hatta ben eğer gideyim, gideceğim yere en fazla beş dakika geç varırım.
Aynen öyle.
Mantığım bu. Önemli, biz burada canımızı koruyacağız. Motor ikinci planda. Motorumuzu da koruyacağız ama önce can sağlığı. Bir yerimize bir şeyin olması yok, telafisi yok yani.
Bir anlamı yok. Bir şey yok.
Bir anlamı yok.
Ya dediğin gibi bir yere azıcık geç gideyim. Ben de trafikte mesela sıkıştığı yerde ya bugün ben buraya gelirken Pendik'ten Halkalı'ya yarım saatte geldim.
Doğrudur.
iki yüzle iki yüz otuzla gittiğim yerde oldu. Ee, ama mesela trafiğin sıkıştığı yerde yavaşladım. Neden? Çünkü o sıkışıklık geçtim, ben zaten gene hızlanacağım. Yani orada aradan geçmeye çalışıp yani en ufak birine sürsem, şimdi acelem olduğu için hızlı geldim.
Tabii.
Ama en ufak birine sürsem zaten on on beş dakika şey yapacağım. Bu sefer ne boşu boşuna yani acelem var diye hızlı gidiyorsan daha çok vakit kaybediyorsun.
Aynen öyle.
Sana zarar geliyor. Gerek yok.
Aynen öyle.
Nitekim kendine hakim olan, kendini bilen, trafiği bilen, okuyabilen biri bu motorla başlayabilir diyoruz.
Evet. Başlayabilir.
Bence de başlayabilir.
Başlar.
Çok karşı çıkıyorlar ama
yetmiş sekiz tork seksen üç beygir. Evet, güçlü görünüyor.
kontrol edilemez bir motor değil. Bence bu hata affedebilecek bir motor.
Değil, yok, yok, yok. Hata.
Bunda şimdi e,
Şimdi bir de bu çok konforlu bir motor. Yani hani böyle üzerine oturduğun zaman e, dengesi çok iyi bir kere. Yani P C X'i nasıl sürüyorsan bunu da öyle sürebiliyorsun. Biraz ağır. Tabii burada biraz ayağınızın tam yere basması lazım. O ağırlığı dengeleyebilmek açısından.
hı hı.
Onun dışında da e, herkesin gönül rahatlığıyla kullanabileceği, korkutucu olmayan bir motor. Korkutucu bir görünen ama olmayan bir motor.
Ne kadar oldu? Kaç kilometre oldu şimdi abi sen bununla?
Herhalde iki bin falan herhalde. Bakalım mı bilmiyorum.
iki bin civarında.
iki bine yaklaştım herhalde. bin dokuz yüz otuz kilometre.
Ekranı sekiz S ile birebir aynı herhalde. Tabii.
Aynı. sekiz S'i ben...
Tuş, tak tuş takımı birebir aynı. Her şey aynı ya. Ondan e, farklı olarak sadece bir karenajı, belki biraz oturma pozisyonu vardır.
Evet. Karenajı var, oturma pozisyonu var, gidon farklı.
Tabii arka selesi bile birebir aynı.
Arka sele de aynı. Yakıt ekonomisi çok iyi motosikletin.
Hı hı.
Ee, yani basmadığın zaman dört nokta bir, dört nokta iki, üç buçuklara kadar da düşürebilirsin ama bastığında da ben beş litreyi geçmedim hiç.
Bastığında da işte Kadir beş nokta üç yapmış.
beş litreyi hiç geçmedim.
O da bayağı gazlayarak yaptığını söylüyor.
O muhtemelen onda karenaj yok. Rüzgar yediği için onun birazcık daha yakıt tüketimi fazla olabilir.
<laughs> Direnci daha yüksektir belki.
Evet, direnci de olabilir ondan da.
Bunu da bir çalıştıralım abi. Bu arada şey, e, burada gaz vermemizde sorun olur mu?
Sorun yok. O bugün
Tamam.
Şöyle bir sesi var. Egzoza çok gerek ihtiyaç duyulmuyor.
Yeterli olarak yeterince kendini duyurabiliyor yani.
Evet.
Lastikler herhalde Dunlop geliyor. Lastikle ilgili bir sorun yaşadın mı abi?
Lastikler Dunlop. Yani şimdi ben hani o lastik ısıtmaydı şeydi böyle çok yapmadığım bilmediğim için ben lastiklerle ilgili bir problem yaşamadım ama aldığım zaman sordum bunu özellikle oradaki şeye.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu lastikler yaz için ideal olan, e, kış için de ideal ama kışın birazcık ısınması gerektiğini söylediler. E ben kış kullanıcısı değilim. İşte motoru yeni yeni piyasaya çıkartıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında da lastiklerle ilgili çok açıkçası bilgim yok.
Lastiklerle ilgili tamam. Ya buna şöyle söyleyeyim. Ben e, ilk motorumu aldığımda üzerinde Bridgestone'un Battlax lastikleri geliyordu. Herkes bu lastiğin böyle geç ısındığını, sert hamurlu olduğunu söylüyor. Dunlop'lar da bildiğim kadarıyla geç ısınan sert hamurlu lastikler.
Ama uzun ömürlü lastikler.
Uzun ömürlüyse bitmiyordu. Ben on beş bin kilometre kullandım, hala lastik taş gibiydi yani. Dişlerim işleri her şeyi yerindeydi. Sonra e, artık bunun lastiğin e, iki bin on dört model iki bin altı trafiğe çıkışlıydı ama lastikler iki bin on dörttü benim motorun üzerinde.
Evet.
İşte ben iki bin on yedide aldım. on bin kilometre yaptım. İşte dört beş bin almıştım. on beş bindeyken ben motorum çok güçlü her yerde yanlıyor sanıyordum. <laughs> Meğersem öyle değil. Benim lastiğim kötüymüş. <laughs> Yanlama sebebi lastiğin artık sertleştiğinden ve e, özelliğini yitirdiğindenmiş. Ben üzerine şey taktım. Michelin'in o zaman neyi vardı? Pilot Road dört diye bir lastiği vardı. Herkesin çok memnun olduğu bir lastik. Sana bir şey söyleyeyim mi? Lastikçiden çıktım yeni lastiği takınca. Ya dedim benim motorum ne kadar kıvrakmış.
Başka bir motora biniyorum sanki, öyle mi?
Ondan sonra gaza bastım, motor ön kaldırıyor. Ya dedim çok farklıymış.
Ya bunu ben
Yani lastik çok sürüş dinamiğini çok etkiliyor.
doğrudur. Bunu ben bilmiyorum ama işte. Ben şu anda buna en iyi lastiği de koysam, bunu da koysam ben ayrı kullanacağım için ben bunu fark edemeyebilirim.
Bunu şöyle lastik şeyi de etkileyecek. Yarın öbür gün ani bir fren yapman gerektiği zaman işte o soğukkenki tutuşunu etkileyecek.
Tabii duruş mesafesini şey etkileyecek.
Ya aslında biraz böyle bunu kullanıp biraz bu lastiği eskitip iyi bir lastik ya da işte tutan bir lastik alan bence faydası olur abi.
Yaparız inşallah.
Çünkü diyorum ya bunda en önemli şey fren yaptığında durabilmesi. Orada da lastik bence hayati abi. Ama seni dediğim gibi zaten sakin kullanıyor, dikkatli gidiyorsan çok ihtiyacın olmayabilir.
Çok ihtiyacım olmuyor. Ani fren bir sefer yaptım.
Hı hı.
Onda da kasten kendim bilerek yaptım. Denemek açısından yaptım.
Denemek için. Ya o da çok önemli.
Yani tabii motoru tanımak lazım.
Motoru tanırken
Böyle boş yolu buldukça böyle bir yani ben buna bir durayım. Çünkü ani bir frenlemede mesela biz ehliyet verirken ani frenleme alanımız da var.
hı hı. Tabii.
Orada mesela adaylar fren yaptığında kaydırıyorlar bir şekilde.
Ön fren, arka fren.
Mesela bu, bu da bir tecrübe. Motorlarınızda bunu hangi motoru kullanırsanız kullanın yapın zaten. Her, her sürücünün yapması lazım.
Yani nerede duracağını bilmen lazım.
Motorunu tanıması için ani fren olayı nerede duracağını bilmesi lazım. Lastiğini tanıyacak bu şekilde. Yolun konforuna göre hangi açıdan ne kadar kısa mesafede durabileceğini görmek çok güzel bir şey.
Abi güzel. Senin bundan memnun olmadığın bir şey var mı?
Yok, ben her şeyinden memnunum. Yani memnun olmadığım tek bir şey bile yok. Yakıtı iyi, sürüş konforu iyi, görüntüsü iyi.
Tam bir şey. Fiyat performans.
Zaten ya kim görse bayılıyor ya.
Hı hı.
Böyle sanki güzel bir kız görünce dönüp bakar ya gençler. Bu motor da öyle bir motor.
Vallahi abi kazasız belasız. Memnun olduğuna çok sevindim. Ee, uygun fiyatlı aldığın için de avantajlı da hissettiriyor.
Evet. Zam yemiş sanırım. Şu an iki bin yirmi beş Mart'tayız.
İşte
Şu an bunların zam yediğini duydum. Fiyatları bayağı bir artmış.
ne civarlara gelmiş?
Sanırım bir seksen yüz bin lira civarında artmış fiyatları.
Ya işte doğru fiyata aldığın zaman bir şeyi hem zarar etmiyorsun.
Evet.
Şu an belki bunu şu an satsan kredisi bitti mi? Bitmedi.
dört ay falan beş ay ödedik.
Ha, yani daha parasının tamamını ödemeden kar edip satabilirsin.
Kâra kâr.
Yani bir şeyi dediğim gibi alırken güzel fiyata almak, bunu satmak istediğinde de işte sen uygunu alıp avantajlı aldığın için uygun fiyattan vereceksin.
Evet.
Çok böyle şey, nasıl söyleyeyim yani olmasın zaten.
Yani öyle oldu. Satmak gibi bir niyetimiz yok ya. Daha binelim. Daha, daha bin dokuz yüz kilometre daha binelim.
Olmasın, olmasın ama o, olacak yani neden dersen motor diyorum ya bir hastalık, şeyden hastalık.
<laughs>
Şimdi bunu sürdüm, bu bir yerden sonra birazcık daha büyüğüne gideyim.
Evet.
Bir böyle insan hep kendi o sınırını yukarı, eşiğini yukarı koyuyor ya. Bundan sonra gene başka bir şeyler gelecek. Ya sen de bu olduğu için bu belki iki sene sonra gelecek.
Belki de. Kısmet artık onu bilmiyorum.
Ama kazasız belasız güzel günlerde kullan abi.
İnşallah, inşallah. Bir de bunun bu rengi çok kıymetli bence. Benim nazarımda siyah olması.
Siyah olması.
Bir de bunun yurt dışında sarı rengi de var.
Hmm.
Türkiye'de yok o. Bu, bu sarısı da farklı görünüyor.
Nasıl sarısı? O da güzel olur bence. Bu sekiz S'in mavisi gibi böyle kendini gösteren bir sarı.
Evet, kendisini gösteren bir sarısı var. Beyaz modeli de var. O burada da var sanırım yurt dışında.
Hı hı. Hı hı.
Ama yurt dışında sadece sarı olan modeli var. Ama biz siyah aşığı olduğumuz için siyah motor.
Ben siyahçıyım, benim tarafım belli diyorsun.
Ben, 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 ben de siyahçıyım.
<laughs>
Bir daha olsam gene siyahını alırım. Siyahını da tavsiye ediyorum.
Tamamdır abi. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi vakit ayırdık. Böyle güzel bir ortamda da çekebilmiş olduk.
Vallahi sen güzel oldu. Çok güzel oldu inşallah.
Ee, bir ufak da ben bununla bir tur atar gelirim. Onu da ufaktan koyarım.
At tabii. Burak arkadaşım bu işe emek veren, hakikaten bu işi böyle layıkıyla yapmaya çalışan bir arkadaşım. Biz ezelden beri tanıyoruz. Grubumuz da var. Yani evet, takipçi sayısı bine yaklaşmış durumda ama bence bu tarz videolar çekerek daha da ileriye gidecek. Allah senin de gönlüne bahtına göre versin.
Teşekkür ederim abi.
Takip edin arkadaşlar.
Ya zaten
Takip edin, beğenin. Bunlar önemli. Onun kendini daha iyi geliştirmesi için. Belki ileride çok güzel, daha güzel motorlar bizlere tanıtacak inşallah. Sana da başarılar diliyorum.
teşekkür ederim abi. Ya şey de söyleyeyim. Sen teşekkür ederim bu arada güzel yorumların için. Benim amacım, ben bir motor alırken e, internete yazıyorum. Motorun incelemelerini okuyabileyim diye. Benim zaten ilk bu kanalı kurma amacım da. Ben e, Tracer dokuzu aldım da iki bin yirmi birde. Türkiye'de hiç yoktu. Markalar da inceleme çekenlere motor veriyorlar. O zaman o motoru vermemişlerdi de.
Evet.
Ben de ilk alanlardandım. Ya dedim bir tane de ben çekeyim koyayım. E, sonra çok amatördü, böyle telefondan çekmiştim ve kırk dakika elli dakika böyle dolu dolu bir videoydu. Hala duruyordur M T sıfır dokuzun o ilk videom.
Evet.
Çok insan baktım ki ya işte çok güzel bir inceleme oldu, faydası oldu bize dediler. Ya dedim ben bunu amatör olarak yapayım. Çünkü biri de şey yazmıştı. Abi yani motoru o kadar güzel övüyor, o kadar da güzel gömüyorsun ki dedi. Yani e, hani güzel yönlerini herkes söylüyor ama kötü yönlerinden Çok böyle bu motoru sana marka verip ya bizim motorumuzu tanıt dediğinde kötü yönlerine çok belki girme özgürlüğü bulamıyor arkadaşlar.
Evet.
Yani benim de mesleğim bu değil. Hobi olarak bunu yapıyorum.
Evet. Hobi olarak başlaman da güzel.
O yüzden e, yani iyi tarafını da kötü tarafını da gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum.
Evet.
Hani bizim farklılığımız o. Ben bir de şey şu an işte yapmaya çalışıyorum. Herkesin kendi motorunu tanıtmasını istiyorum ki direkt kullanıcıdan bir yorum.
Tabii tabii daha iyi.
Yani bu motoru alan adamın yaşayacağı şeyi doğrudan birebir geçirebilmek amacım. İnşallah daha güzel yerlere gider dediğin gibi.
Aynen öyle. Allah gönlüne göre versin. Bu motorla ilgili de son olarak bunu söyleyeyim. Bu motosiklet gerçekten dikkat çeken bir motosiklet. Şimdi evet bir mesela bir Kawasaki Z X altı R herkes biliyor. İşte böyle bir B M W S bin R herkes biliyor. Ama bunu gördükleri zaman ya abi bu, bu binlik mi sekiz yüzlük mü hani bil-, bilmiyorlar.
Şaşırıyorlar.
Şimdi bu motor bilinen bir motor değil ve gerçekten e, şık görünümlü bir motor olduğu için insanların dikkatini ekstra bir çekiyor. O yüzden bunu tanıtmanın da ekstra bir avantajı olacağını ve daha fazla izleneceğini düşünüyorum.
Vallahi
Suzuki'ye bu motosiklete bakış açıları belki insanların izledikten sonra değişecektir.
yani bu motorla ilgili çok güzel şeyler duydum. Ee, İnşallah böyle bir şeye vesile olabiliriz ya.
İnşallah.
Abi teşekkürler tekrar.
Teşekkür, ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Dönüş çapı güzel oturuşu ama bir S S oturuşu. Daha alçak şimdi sekiz S'e göre. S'e göre R daha sportif oturuşu, daha böyle öndesin, daha alçaktasın. S'de şansım önünde şimdi çıkıyor. Arka kuyrukları, arka tasarımları birebir aynı. Bu böyle birazcık daha önde, daha yatık sürebilmeni sağlıyor. Kendinden önce var. Tahminen rüzgarı daha az yiyor. İkisinin de gaz tepkisi muazzam. Şimdi S'te anlatmıştım. Bunu da tekrar tekrar anlatayım. Gerçekten çok güzel bir motor yapmış adamlar. İkisinin de fiyatları çok uygun. Yokuş yukarı bile torku sana hissettiriyor böyle dolu dolu.
Evet, buradan ben döneyim. Ya motorları sürdük. Hep dar açıda sürmüşüm. <laughs> Aklıma geldi de kameranın açısı. Değiştireyim dedim. Evet, yani lastik değişimi çok istiyor. Bu motorda lastik değişse çok farklı hisler verir sana. Ama lastiği dışında bu motor gerçekten çok tatminkar. Hızlanması olsun, e, görüntüsü, gücü, kuvveti, her şeyi gayet yerinde bir motor. Ben çok beğendim. Sürüşü de çok kontrolü kolay. Naked olan da bu da. Sadece işte naked olanın oturuş pozisyonu biraz daha rahat buna göre. Ondan daha konforlu, keyifli gelir. Bunun aynaları Naked'dan daha da güzelmiş. <laughs> İleride ve sabit. Yani gidonda olmadığı için görüntüyü daha net veriyor sana. Hızlanması bunun da çok başarılı. Sola sinyal verip sağa mı yanaştı? Bugün de böyle ehliyet sınavları falan var. Şu ana yolda birazcık hız yapayım bunlarla diyorum ama ana yolda bile bir kalabalık var. Tedirgin gidiyorum o yüzden. Sağ sinyalimizi verelim. Burada bekleyelim. Evet, bu kesinlikle rüzgar açısından daha başarılı S'e göre. Hızlanma ikisinde de çok güzel. Evet, bahsettiğimiz aday öğrenci şeylerimiz gayet yeterli. Yani İstanbul'un içinde kullanmak için bu motorlar çok ideal. Gördüğünüz gibi ışık da orada burada her yerden fışkırabilirsiniz. Hızlanması tam istenen seviyede. Yakıt tüketimi de gayet uygunmuş.
Kullanıcılarından duyduğumuz kadarıyla bir sorun da yok. Bir de Suzuki gerçekten bu motorun Japon üretimi olması bu motoru başka bir yere koyuyor. Kalitesini de ortaya koyuyor bence. Bu motordan bir sorun sanmıyorum yaşansın. Bir ışıktan öbür ışığa yüz kırk yüz elli çok kolay yapıyor yani. Ben tabii motorun keyfini almaya başlayınca konuşmayı bıraktım. <laughs> Geç abi. Ben çok beğendim motoru ya. Yani pratik, kullanması kolay. Biraz bu biraz öne yatık diğerine göre. Çıplak olan versiyonuna göre. Ama e, rüzgardan koruyor seni. Oturuş pozisyonu daha spor. Gayet keyifli ya. Bu bütçelere bulunabiliyorsa ikinci elde de daha kolay bulunur tahminen. Mutlaka tercih edilir. Tercih edilmesi önerilir. Gayet başarılı bir alet. Evet, güzel iki tane videomuz oldu. Suzuki'nin sekiz yüz blok serisini de tamamlamış olduk. Benim Küheylan da burada yatıyor. Varsa bu şekilde beraber inceleme çekebileceğimiz bir motorunuz, anlatmak istediğiniz motorunuz, bana Instagram üzerinden ya da mail adresim üzerinden ulaşabilirsiniz. Hem siz motoru paylaşmış olursunuz, almak isteyenlere önermiş olursunuz. Hem de biz bu şekilde daha çok içerik çıkarabilmiş oluruz. Evet, bu arkadaşın da videosunu çekmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haftaya büyük ihtimalle B M W'nin R bin iki yüz elli C S modeli olacak. Nursal Hoca'yla çekeceğim onu da. Görüşmek üzere.